Dur! Kaçma ulan!
Bu adam kim?
Dur lan!
Tamam tamam bırak. Gerisini biz hallederiz.
Bırak, bırak, bırak! Organizeden Mehmet. Şahsı bir haftadan beri izliyorduk. Bir şantaj meselesi vardı.
Tamam, adam bizim cinayetten gözaltına alıyoruz. Ne bahtlısın lan Kenan. Baksana polis teşkilatı seni paylaşamıyor.
E biz ne olacağız?
kırk sekiz saat bize yeter. Sonra gelir alırsın.
Sibel'i öldürmedim. Neden öldüreyim ki?
Sana elli bin lirayı vermedi diye.
Ne elli bin lirası? elli bin lirayı kim kaybetmiş ki biz bulalım?
Ya biz her şeyi biliyoruz. Sen anlat istersen.
Ben öldürmedim. Okuduk ya gazetelerde hep beraber. Sevgilisi olan Bora. Onu almışsınız kodese. Benle neden uğraşıyorsunuz?
Allah Allah. Sen bu sorgular konusunda gayet tecrübelisin galiba. Ha?
Biraz öyle sayılır. Bak, açık konuşayım sana. Sibel benim arkadaşımdı ve bana maddi anlamda yardımlarda bulunurdu. Niye öldüreyim ki?
Bak sana üç tane şık sunayım ben. A. Seni şantajdan içeri alayım. B. Seni cinayetten içeri alayım. C. Seni hem şantajdan hem cinayetten içeri alayım. Çok değil be. Alt alta toplasan otuz altı sene. Sen o otuz altı seneyi sol kolunun üstünde uyuyarak geçirirsin be.
Tamam. İki sevgilinin fotoğrafları vardı elimde. Sibel'den elli bin lirayı aldım.
Şantajdan mahkemeye çıkacaksın. Ama cinayetin cezası daha ağırdır. Bunu bir düşün.
Ünsal hocam.
Oho, Orhan merhaba, Selim merhaba.
Merhaba hocam.
Ünsal hocamın bulguları çok önemli başkomiserim.
Çocuklar inanamayacaksınız. Size inanılmaz haberlerim var.
Merak ettik hocam.
Bora Narin'in yatağında kendisininkinden başka iki kişiye ait saç telleri var. Biri Sibel'e ait.
Öyle mi? Ya diğeri?
D N A elde edilemiyor başkomiserim. Ünsal hocam da mitokondriyal D N A çalışılmasını önerdi.
Kesinlikle. Saç teli bugüne değin çalıştığımız çekirdek D N A'sının eldesine elverişli değil. Şöyle söyleyeyim. Anne kız, anneanne erkek torun, kız kardeşler, teyze yeğen hep aynı mitokondriyal D N A'sına sahip.
Bu iki kadın anne tarafından akraba öyleyse.
Hmm.
Belki de iki kardeş.
Kesin sonuca ulaşabilmek için mitokondriyal D N A testinin sonuçlarını beklemeliyiz. Ama evet, bu yorumu yapabilirsiniz.
Tamam, bekleriz.
Hı hı.
Zaten bu bilgi bizim için çok kıymetli. Kolay gelsin hocam.
Görüşürüz Orhan.
Olay yerinde bulunan biyolojik örnekler kimi zaman çok az ya da çok eskidir. Bu nedenle geleneksel çekirdek D N A'sının eldesi mümkün olmayabilir. Böylesi durumlarda çekirdek D N A'sı yerine yine hücre içerisinde bulunan ve adına mitokondri denen cisimciklerdeki D N A incelenir. Çekirdek D N A'sının yarısının bilgisi anneden, kalan yarısı babadan alınır. Buna karşılık mitokondriyal D N A sadece annenin bilgisini taşır. İşte bu yüzden ana tarafından akraba olan herkeste mitokondriyal D N A birbirinin aynıdır. Bora Narin'in odasında bulunan saç teli, ölenin anne tarafından akrabası birine aitti. Ama kime?
Şu ana kadar elimizde olan her şey Bora'yı işaret ediyor. Ama henüz fotoğrafın tamamını göremiyoruz.
Bora'ya eksik anlattı ya da yalan söyledi. İki kardeşle de ilişkisi çıktı.
Düşünelim bakalım.
Bora'yı Sibel'le tanıştıran Funda'ymış. Fakat Bora bize anlatmadı. Neden olabilir?
Funda ile olan ilişkisini saklamak için olabilir. Ama kesin değil.
Peki Funda neden yalan söylüyor? Sadece Bora ile ilişkisini saklamak için mi?
Doğru soru. Cevabını öğreneceğiz. Önce nereden başlayalım Bora?
Ne oldu? Niye böyle söylüyorsunuz?
Öteki kadın kimdi? Şaşırdın mı? D N A sonuçları yatağında akraba iki kadının olduğunu söylüyor. Biri Sibel. Ya diğeri? Funda olmasın?
Evet, Funda ile arada bir beraber olurduk. Ama öyle önemli bir şey değildi. Bunların açığa çıkması hiç hoş olmadı.
Polisi kendim çağırdım. Öldürecek olsam niye hep gittiğim evde öldüreyim?
Diyelim ki haklısın. Neden hep eksik anlatıyorsun?
Bunlar benim özelimdi. Nasıl hepsini birden anlatabilirim ki?
Seni Sibel'le tanıştıran arkadaşın kimdi?
Hatırlamıyorum.
Bak işte, söylemek istediğim şey buydu. Yine aynı şeyi yapıyorsun. Seni Sibel'le o zamanlar sevgilin olan ablası Funda tanıştırdı.
Sen onu terk edip evli olan kardeşiyle ilişki yaşamaya başladın.
Bunları size Funda anlatmıştır. Aslında bunun sebebi belli.
Sebep ne?
Aya bakıyorum. Hani bir kere düğüne gittiydik ya. Hatırladın? Kazım amcaların düğünü. Orada da böyle ay var.
Bana anahtarını kaybettiğini söylemiştin Funda.
Kaybetmedim. Kardeşim için beni terk ettin. Anlamayacağım zannettin değil mi?
Yine başladın. Seni bunun için terk ettim.
İkiniz de bana yalan söylediniz. Aranızda neler olup bittiğini çok iyi biliyorum.
Artık seni ilgilendirmiyor.
İtiraf ediyorsun yani.
Nasıl olsa öğrenecektin. Sibel'le beraberiz.
En sevdiğin vazo buydu değil mi?
Defol git evimden.
Hiçbir yere gitmiyorum. Bırak.
Defol.
Bunun intikamını alacağım senden.
Elinden geleni ardına koyma. Funda çok kızgındı. Onun için her şeyi yapar.
Funda'yı evden bu şekilde attıysan nasıl oluyor da bazı geceler seninle beraber oluyor?
Bu dediğim yedi ay önceydi. Araya zaman girdi. Eski kırgınlıklar unutuldu. Takılmaya devam ettik.
Bunlar seni temize çıkarmıyor.
Kız kardeşlerle birlikte olmam beni katil yapar mı?
Yüzüğün gizemi. Evet, yüzük seni işaret ediyor, Bora.
Söylüyorum size, yüzük bende değil. Başkası vurmuştur. Yüzüğü inceleyin. Her şey ortaya çıkacaktır.
Yüzük ortada olsa inceleyeceğiz.
Bilişim suçları ekibiyle birlikteydim. Sibel ve Bora'nın tüm mailleri incelenmiş. İkisi de Beyoğlu'nda bir kafeden gönderilmiş. Sibel'deki mailde cinayet günü buluşma saati on sekiz otuz, Bora'nınkinde ise yirmi otuz yazıyor. Yani Sibel oraya iki saat daha erken gitmiş.
Bu mailleri oradan e-posta şifrelerini bilen herkes atmış olabilir. Yine bir şey çıkmadı.
Evet. Atabilirler de neden ikisinin buluşma saatleri arasında iki saat fark var? Ben hala onu anlamadım.
Çok basit. Biraz düşün. Egzoz gazıyla adam öldürmek zaman ister. Ya biri Sibel'i bayıltıp ölmesi için gazın ortasını bıraktı ve birkaç saat sonra Bora'nın onu ölü bulmasını istedi. Ya da Bora planlayarak öldürdü ve öncesinde komplo gözüksün diye hem kendine hem de Sibel'e bu mailleri attı.